Etrafta iki ayak üzerinde ev dolaşan bir ev görürseniz hemen oradan uzaklaşın. Çünkü orası slime mitolojisinin olduğu ba- Baba Yaga'nın evi olarak söyleniyordur. Aslında güzel bir kadın kılığına bile girebilir ve e, ormanın derinliklerinde yaşayan bir e, <clears throat> cadıdır. Şey, bazen çocukları e, e, ormanın derinliklerine sürükler ve <coughs> bu ara hastayım arkadaşlar. E, şey ormanın derinliklerine doğru sürükler ve pişirip yer. İki ormanda tam horoz bacaklarına benzeyen e, iki tane ayağı olan ev görürseniz hemen oradan uzaklaşın. Bir güzel kadın kılığına da girebilir ama şey sizi belki yeniden Baba Yaga'ya dönüşüp sürükleyip pişirip yiyebilir. Normalde bunlar gerçek değil ama bunlar gerçek değil normalde ama ben çekiyorum yine de. Ama arkadaşlar, Nur ablayı tanıyor musunuz? Nur abla sürekli videoları başlayınca e, eğer bu videoya yolunuz ilk defa düşüyorsa adım Nur diyor ya video ilk başladığında. Onu ben küçüklüğümden beri izliyorum ve rüyama giriyor. Ama ben Momo'dan korkmuyorum. Sadece şöyle. Hiç korkmam ki, zaten bunlar gerçek değil. Çöküden korkuyorum ama gerçek değil. <coughs> Ben videomda he he videomda kuşumu göstermiştim ya, kuşum kafesindeydi. Bu sefer kafesinden çıktı, şu an eğleniyor. Annem de bugün beni parka götürecek. Bakın babam banyo yapma kabıyla salıncak aldı kuşuma, bakın.
Bunlar gerçek değil. Normalde mesela fındık zamanı geldi. Fındık toplamaya gidiyoruz bahçeye. E, hiç e, ayakta ev falan yok. Bunlar yalan arkadaşlar ya. Gerçekten ya. Vallahi billahi. Resmen korkuyorum diye odama hala alışamadım. Annemin babamın odası diye. Bebek miyim ben? Ki, değil mi anne?
Evet aşkım.
Bebek. Bebek değilim. Normalde ben küçükken beşiğimde yatıyordum ama ben e, beşi, ben beşiğimde üstümü açıyordum. Annemler zorla uyanıp kapatıyordu değil mi anne? Ben açıyordum kapatıyorlardı. Ben açıyordum kapatıyorlardı. Ben açıyordum kapatıyorlardı. Ondan e, annem <coughs> beni ortalarına aldı. Ben de öyle öyle alıştım işte. Ama çocuklar yine de bunları izlemesin. Çünkü çocukların psikolojisi bozuluyor. Ben de izlemeyeyim bence. Öyküyle masal falan izleyeyim değil mi anne? Çocukların psikolojisi bozuluyor. İyi günler. Hadi görüşürüz. Bay bay.